Binlerce yıl önce Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında insanlık tarihinin en büyük devrimlerinden biri sessizce gerçekleşiyordu. Mezopotamya'nın bereketli toprakları sadece buğday ve arpa değil, aynı zamanda medeniyetin tohumlarını da yeşertiyordu. Bu hikaye yazıyı icat eden, şehirleri kuran ve gökyüzüne bakan bir halkın, Sümerlerin hikayesi. Yaklaşık beş bin yıl öncesine gidelim. Sümerler, insanlığın ilk şehir devletlerini Uruk, Ur ve Eridu gibi metropolleri inşa ettiler. Bu şehirlerin kalbinde ise gökyüzüne uzanan devasa yapılar, yani zigguratlar yükseliyordu. Peki bu yapılar sadece birer tapınak mıydı, yoksa aynı zamanda birer gözlemevi, birer kozmik merkez miydi? Sümerler bu kulelerden evreni izleyerek hem tanrılarına yaklaşıyor hem de yıldızların sırlarını çözmeye çalışıyorlardı. Asıl devrim ise kilden tabletlere kazınan o küçük işaretlerde gizliydi, çivi yazısı. Tarih ilk defa yazıyla kaydedilmeye başlandı. Bu tabletler sayesinde Sümerlerin sadece günlük hayatlarını, ticaretlerini değil, aynı zamanda inançlarını, korkularını ve evrene dair şaşırtıcı bilgilerini de öğreniyoruz. Ve bu tabletler arasında öyle bir efsane var ki günümüzü bile sarsmaya devam ediyor: Anunnakiler. Sümer metinleri göklerden gelenler anlamına gelen Anunnaki adında güçlü varlıklardan bahseder. Bu varlıkların dünyaya inip insanlığı şekillendirdiği, onlara bilgi ve teknoloji aktardığı anlatılır. Peki bu sadece zengin bir mitoloji mi? Yoksa kadim atalarımızın tanık olduğu, anlamlandırmaya çalıştığı gerçek olayların bir yansıması mı? Bazı araştırmacılar Anunnaki hikayelerinin Sümerlerin tarım, matematik ve astronomideki ani ve inanılmaz sıçramasını açıklayabileceğini düşünüyor. Sanki insanlık ilahi bir dokunuşla ileriye taşınmış gibiydi. Sümerlerin dehası sadece mitolojiyle sınırlı değildi. Bugün bir saatin altmış dakika, bir dakikanın altmış saniye olmasını onlara borçluyuz. altmışlık sayı sistemini geliştiren Sümerler matematiğin temellerini attılar. Astronomide ise o kadar ileriydiler ki binlerce yıl öncesinden gezegenlerin hareketlerini şaşırtıcı bir isabetle hesaplayabiliyorlardı. Güneş ve ayın döngülerine dayalı takvimler oluşturdular, tarımı gökyüzüne göre planladılar. Bu tabletlerdeki bazı astronomik bilgiler, modern bilimin bile ancak yeni yeni doğrulayabildiği detaylar içeriyor. Bu kadim halk bu bilgiye nasıl ulaşmıştı? Sümer mitolojisi aynı zamanda insanlığın büyük sorularına da cevap arar. İnsan neden yaratıldı? Bilgiyi nereden aldı? Ve büyük felaketlerle nasıl başa çıktı? Tıpkı diğer birçok kültürde olduğu gibi Sümer metinlerinde de büyük bir tufan efsanesi yer alır. Bu hikayeler insanlığın kırılganlığını ve yeniden doğuşunu anlatan evrensel bir temayı işler. Tanrılar hem yol gösterici hem de cezalandırıcıdır.
Onlarla insanlar arasındaki bu karmaşık ilişki, medeniyetin gelişiminin ardındaki itici güçtü. Sümerlerin kurduğu bu temel üzerinde Akadlar, Babiller ve Asurlular gibi yeni medeniyetler yükseldi. Sümerlerin mirası Babil'in ünlü kralı Hammurabi'nin ellerinde tarihin ilk yazılı kanunlarına dönüştü. Göze göz, dişe diş ilkesiyle bilinen Hammurabi kanunları toplumsal düzeni, adaleti ve bireysel hakları sistemleştiren ilk büyük adımdı. Artık yasalar tanrıların değil, kralın sözüydü ve taşa kazınmıştı. Herkesin görebileceği, okuyabileceği bir adalet sistemi kurulmuştu. Ancak Mezopotamya'nın gizemi sadece kanunlarda ve tabletlerde değildi. Tapınakların derinliklerinde yıldızların hareketleriyle senkronize edilen karmaşık ritüeller yapılıyordu. Bu törenler sadece dini bir vecibe miydi, yoksa evrenin ritmiyle uyumlanmayı amaçlayan kozmik birer ayin miydi? Arkeologlar bu ritüellerin Sümerlerin astronomi ve matematik bilgilerini pratikte kullandıkları kutsal birer bilimsel deney olabileceğini düşünüyor. Belki de zigguratlar sadece birer tapınak değil, aynı zamanda gökyüzüyle yeryüzü arasında enerji aktarımı sağlayan devasa antenlerdi. İlk çağlar, insanın kendini ve evreni anlama yolculuğunda attığı dev adımların çağıydı. Mezopotamya'da filizlenen bu kadim bilgelik, yazıyı, hukuku, matematiği ve astronomiyi icat ederek bugünkü modern dünyamızın temellerini attı. Onların bıraktığı şehir kalıntıları, tapınaklar ve binlerce kil tablet bize sadece geçmişe dair bilgiler sunmuyor. Aynı zamanda binlerce yıl öncesinden gelen, henüz tam olarak çözemediğimiz gizemli mesajlar fısıldıyor. Sümerlerin ve Mezopotamya'nın bu büyüleyici dünyası bize insanlığın ne kadar kadim, ne kadar meraklı ve ne kadar gizemli bir varlık olduğunu hatırlatıyor. Belki de en büyük sırlar en eski hikayelerde saklıdır. Bu gizemli yolculukta bize katıldığınız için teşekkürler. Tarihin derinliklerine yapacağımız yeni keşifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.